Tarihi canlandırmak adına Yeşilçam sokağını çekelim dedik. Bu restoranlar kaynıyor. Ama şurada bir Yeşilçam kafe var. Kendini koruyabilmiş vaziyette. Artık ajanslarla çalıştığı için herkes artık Yeşilçam sokağına gelen giden olmuyor. Merhaba. Nasılsın abi? Eyvallah. Nostaljik bir atmosfer var dışarıda. Kafe özelliği devam ediyor. Kıraathane özelliği. Buralar hep sabahçı kahvesiydi çok eskiden. Şimdi olay çok farklı. Bakın karşıda bitiş noktasında bir bina var. Çok eskiden var olan sanatçıların resimleri halen duruyor. Sokak yetmeyince bu ara sokaklara taşıyordu bekleyen arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul, Taksim Beyoğlu Yeşilçam Kıraathanesi'ndeyiz. Olağan dışı random bir çekim yapıyoruz. Ondan sonra eski ünlülerle video çekme serisi içerisinde olacağız. Takiplerinizi bekliyoruz. Televole kanalımızda bu serinin devamını takip edebilirsiniz.